Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Deniz abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk koçum.
Eyvallah bro. <laughs>
Bro ne ya? Ben koçum diyorum, o bana bro diyor. Terbiyesiz ya.
İşte saçma bir şey.
Türkçeyi katlediyor bu. Bu tür insanlar Türkçeyi katlediyor işte.
Pişmiş tavuk aldım abi. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Arkandayım abi, devam et.
Üf, mal mal espriler. Gel gel.
Espri değil.
Aa, horse adam.
Aha attı var.
<laughs> Horse adam ne? <laughs> Adam adam adam. Gel gel içeri gireyim.
<laughs>
Horse adam. Oğlum şu an evim yıkılıyor lan.
O ne demek ya?
Öyle bir rüzgar esiyor ki.
Bizim burada da böyle. Arkadaşlar bu arada ben Niğde'ye geldim. Adana'ya yakın yani.
Aa gel gel sana balta atayım.
At abi.
Attım.
Thank you very much.
Geri geri kaç man. Bu espri de babamdan öğrendim.
Vay be.
Ha ortada adam var. Hemen ortaya gidip adamı kesme.
Ben de amcamdan öğrenmiştim abi.
Aga bu atlılar kovalıyor bizi. Dur dur.
Abi şu atlının atını öldüreceğim. Vallahi gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum. Şuna gıcık oldum bak. Harbi gıcık oldum.
Ha baltasını aldım dur. Baltasını aldım.
Oha nasıl kaçıyor lan?
Baltasını aldım.
Taş mı?
<laughs> Gel gel hayır demir.
Demir mi?
He he al.
Oha.
Attım.
Eyvallah abi. Gel bakayım.
Şu an güçlüyüz.
Sende tahta balta var değil mi?
Taş kılıç var bende.
Oo iyi abi. Demir baltayla taş kılıç aynı zaten değil mi?
Aynen.
Şu atlıyı görürsem çok biz intikam alacağım.
Ya.
Ha burada mı lan?
Nereden gittin lan? Sağa mı sola mı?
Eve girdim abi.
Eve mi girdin?
Hı hı. Ha birini buldum.
Ha. Ha nerede?
Ay birini buldum. İşte bu, işte bu.
Tamam öldür.
Demir balta var. Abi ne istersin? Ha onda da demir balta varmış adamda. Yay atayım mı abi?
At. Hill smash ne lan?
Al abi yayını al.
Hill smash oldu da bir şey oldu anlamadım neyse.
Boş ver abi gel. Fazla kafayı takma, kafayı yersin. <laughs> Çık abi. Gel gel.
Chest al açamıyorum.
Kapıdan çık. Adamı iyi kestik yalnız ha.
Aynen. Arkadaşlar daha çok gelmiş saçlarını vermeyi ya diğer videolar biraz az beğeni geldi cidden. Moralimiz bozuldu yani Yüksel'le. Diğer Hunger Games videolardan.
Aynen aynen.
Yani bu videoyu güzel bir like atarsanız hem Yüksel hem de beni mutlu etmiş olursunuz yani.
Bizi çok mutlu edersiniz aynen. Aynen. Özellikle Deniz abiyi mutlu eder.
Aynen abi. Bak o kadar video konuk oluyorum yani.
<laughs> Aynen konuk oluyor.
Ben bu süre içerisinde yani serilerime de devam edebilirim ama Yüksel'le video çekiyorum yani.
Aynen sağ olasın Deniz abi çok emektar bir kişilik.
Adam gelmiş adam.
Adam mı gelmiş? Hani oha kestim kestim.
Aha. Tamam ben öldürdüm.
Abi bugün kasap gibiyim ben ya.
Ben öldürdüm ben. Bak chat'e.
Altta öyle mi yazıyor?
Aynen. Çünkü ben vurdum 5 kez.
Ha.
Bana atacak bir şeyin var mı? Chest plate.
Abi sana atacağım hiç şey yok bu. Ok atayım dur ok. Sende yay vardı.
Aynen ok var, ok var.
Al al.
Tamam.
Başka da bir şey yok sana atacağım. Yemeğin var mı abi?
Gel şuraya dikkat et. Şuraya var yemeğim.
Tamam.
Şuraya dikkat etsin.
Oh yeah man, çok iyi ilerliyoruz lan Yüksel.
Abi bugün ne oldu bize ya?
Yani.
Bir de kazanırsak vallahi dehşet olur ha.
Oğlum çok adam var lan, kazanmamız çok zor.
Olsun abi.
Gel peşimdesin değil mi?
Fakirlerin hayali olmasa yaşayamaz.
Bu lafları hangi şey? Bakın bu lafları Yüksel nerede öğreniyor, ben söyleyeyim size.
Hı.
Ergensözleri.com
Abi saçma bir şey ya. Harbiden öyle bir şey yok. Öylesine diyorum yani. Harbiden öyle bir şey yok. Ya atasözü gibi yani.
Ergensözleri.com.
Fakirlerin hayali olması yaşayamaz. Doğru bir şey. Yani ben bunu...
Yo, ne biliyorsun?
Allah Allah. Nereden gittin? Ha burada.
Senin hayalin yok ama yaşayabiliyorsun. Nanu nanu na.
<laughs> Sıvak.
Şaka yaptım.
<laughs> Ay, abi. Ulan ne adamsın ya.
<laughs> Nereden aklıma geldi acaba?
<laughs> Bak gelişe bak. Osman emmi gibi geliyor.
Osman emmi.
<laughs> Aynı onun gibi geliyor ya. <laughs>
Osman emmi.
Deli takla yaptı ya. Abi hani niye chest yok?
Adam yok adam, ne chest'i, adam lazım bize.
Abi adamız işte biz. Bizi adam yerine koymuyor musun?
Ama adamları öldüreceğiz.
Tabii. Adamın kralı olsa gelsin diyor.
Adam. Adam.
Hani?
Aa, görmedin mi oğlum?
Nerede? Gel dalak abi gel. Gel yürü.
Let's go buddy.
<laughs> Body. Yürü abi yürü. Abi body ne demek?
Nereye gitti lan?
Body ne demek?
Ha?
Body.
Arkadaş.
Arkadaş ha tamam. Ben o şeyi tişört anlamı sandım.
<laughs>
<laughs> Ciddiyim ya.
Hayır, anladım.
Ay.
Adam nerede?
Korktu kaçtı abi. Üst kata çıkayım ben de.
Oba tamam, olta geldi. Çok iyi.
Abi deli şey bulduk ya. Kılıç falan bulduk.
Aynen.
Yani olmayınca bulamıyoruz yani. Üste ben baktım abi. Gel gel bir şey yok.
Tamam. Gidelim.
Şimdi diyorum sen iyi bakamamışsın falan.
Bak burada adam var, dikkat et buralarda bir yerde.
Öyle mi? Abi gel beraber gezek o zaman.
Gel. Ben arkandayım, sen merak etme.
Gel gel şuradaki eve girelim. Neredekine girelim? Ha şuradaki.
<laughs>
<laughs> Orada ses vardı sanki. <laughs> Ulan kulübe Ana!
Allah atlı geldi. Atlı geldi.
Abi.
Allah. Aga öldüm öldüm, hepsi bana dalıyor. Öldüm ben.
Abi. Abi suda kaldım, suda kaldım, suda kaldım.
<laughs> Yüksel. Öldük.
Abi ben de öldüm ya.
Yüksel nasıl trollüyorsun? Gel ikinci part hazırlayıp gelelim o zaman.
<laughs> Arkadaşlar biz ikinci ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar ikinci part ayarladık. Gerçi 5 saniye falan sürdü.
<laughs> Aynen. Direkt başladım.
<laughs> Hemen bir server varmış ona daldık.
Anında da tim olduk zaten hemen.
Ama Yüksel hayatının fake'lerini yedi. <laughs> İlk.
Aynen ya, aşağı düştüm, felaket oldu.
Aa, hiçbir şey alamadım bu chest'ten. Nasıl oldu?
Abi ben bayağı bir şey aldım ama kılıç yok aralarında. Neredesin abi?
Allah Yüksel, Yüksel beni öldürdüler mi? Yok, öldürmediler.
Neredesin abi? Gel gel.
Aa lan arkandayım.
Çabuk gel.
Yüksel 3,5 kalbim var.
Abi ciddi misin?
3 kalbimmiş pardon.
Keşke buçuğu da olsaydı.
Uzaklaşalım, uzaklaşalım biz.
<laughs> Aynen uzaklaşalım. İleride bir chest kestirdim mi?
Var var, burada bayağı bir chest var. Gel, beni gördün mü?
Arkamda mısın?
Yanındayım hemen lan.
Tamam, şuradaki chest'i alacağım ben. Nerede o chest?
Lan gel bir.
Hayal mi görüyorum ben?
<laughs>
Merdivende chest gördüm ben.
Gel gel, ben chest nerede biliyorum.
Harbiden hayal gördüm.
Hop hop hop.
Oh oh canım.
Yüksel
<laughs> Efendim abi.
canlı olması lazım.
Al abi sen okçuluk şeyi yap. Al al. Yaylı ok attım.
O adam.
Balta falan var mı abi bana verebileceğin?
Bir tek tahta baltam var, o da bana yani.
Vay be reis ya. İşte adam bu arkadaş.
İstiyorsan atayım.
<laughs> Yo abi yo, sende kalsın ya. Sorun olmaz. Şeyiz biz yani, timiz.
Allah.
Allah. Allahu Ekber.
Evet. Gel sana tahta balta atayım.
Ha tamam tamam tamam, taş balta var bende kardeş.
Oho adam işte.
İşte adam ya. Vay be adamsın abi gel.
O ne lan, baltam fırlıyor. Ya en gıcık aldığım şey ya.
Aynen, sağ tıklama abi sakın baltayı.
Saçma yapmışlar.
Aynen aynen. O adamın kafasını atmak için abi. Köpek avlıyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Biliyor. Aynen. Ben bile duydum yani ufaktan.
<laughs> Aynen aynen. Aynen.
Adam vardı orada sanırsam Yüksel diyeyim de.
Abi yanıma gel o zaman.
Bekle. Daha yanındayım oğlum zaten.
Vallahi korkuyorum. Ha tamam.
Gel hadi.
Gel gel şuraya gidelim abi. Buraya hiç girmedim ben hayatımda, gel.
Chest'e bak. Hadi girek. Her şeyin bir ilki vardır. Benim arkada böyle zaa diye ses geliyor mu?
Biraz geliyor.
Penceremi kapatamam, kusura bakma.
Ambulans bile geçiyor şu an.
Aynen, ambulans bile geçiyor. O kadar. Tabi Adanalılar alışık değil arkadaşlar böyle fazla serinliğe. Direkt biri sevinçten bayıldı herhalde.
<laughs> Aynen. <laughs> Yalnız bunu diyeceğini bilmiyordum ya. <laughs> Gel abi, evden çıktın mı?
Çıktım lan, ben seninle birlikte geziyordum.
Gel.
Arkandayım.
<laughs> Az önce girdiğimiz eve gel.
Gel gel. Ya sen gitme oraya, orada bir şey yok, gel.
Gel. Abi şurada bir şey var, gel.
Bak hiçbir bok yok. Geri gideceğiz lan şimdi.
Arka mahallelere getirdim seni.
Ne yapacaksın arka mahallelerde beni?
<laughs> Ya yanlış anlaşılacak. Neyse hadi gel.
Fesat olmayan anlamaz kardeş.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
Harbiden nereye geldik biz?
Senin yüzünden ben dedim hiçbir bok yok diye.
Ha, chest buldum işte. Al. Buraya gelmeseydik çiğ domuz pirzolasını bulamayacaktık.
Ne çıktı? <laughs> Gel gel yukarı çık gel.
Geliyorum abi, hadi gel.
Yukarı.
Niye vuramıyorum ben sana?
Bir zahmet vur ama timiz kardeş.
Belki boost atacağım.
Yok deve. Şuradaki eve girelim abi gel.
Oh my god. Çok güzel yemek buldum hem de.
Oh my shit.
Bana taş balta falan var mı lan? Yoksa böyle adam öldüremeyiz yani.
Abi bana tek kendim taş baltam var. Tek kendim taş baltam. Süper.
Tüh.
Tüh.
Aa, gök gürüldüyor.
Gerçekte mi?
He.
Bizim burada ben hava kararmıştı ama bilmiyorum. Neredesin abi?
Aha, arkandayım.
Tamam gel peşimden gel.
Şu chest'te ne var? İnşallah taş balta vardır ama hiçbir bok yokmuş. Oğlum bakıyorum ben, bakıyorum.
Gel abi.
Sen niye bakıyorsun tekrardan?
Abi ne bileyim bir güvensizlik mi oluyor? Hani iyi bakamamıştır hesabı.
Bak bak.
Geliyor musun abi?
Hayatım geliyorum da bana güvenmiyorsan gelmeyebilirim ya, sıkıntı yok.
Yo yo ayıpsın abi gel.
Era.
<laughs> Ulan tepkiye bak ya. Vah diye bana.
Neredesin? Gelmiyorum. Neredesin şu?
Abi taş kılıç buldum sana gel.
Yemin et.
Yemin ederim.
Neredesin?
Yalnız sana taş baltayı vereceğim işte öyle bir durumda.
Bak sen.
Gel abi gel.
Ne yapalım biliyor musun? Ben sana okla yay vereyim, bana taş kılıcı ver.
Olmaz abi tepeden indin mi sen?
Ya yanındayım eşek.
Abi senin şimdi neyin eksik?
<laughs> Taş kılıcım eksik.
Deri pantolonun var mı senin?
Var. Kaskım yok.
Altın çizme atayım sana gel. Attım.
Var oğlum, bende daha iyisi var lan.
<laughs> Daha iyisi var. Tamam abi şu anda benim zırh durumum iyi.
Her şeyin iyi. Adam geldi, Yüksel. Yüksel.
Hani? Oha oha oha. Abi gene öldük ya. Abi biz niye hep ölüyoruz?
Senin yüzünden bana taş kılıcı verseydin ben o adamı öldürmüştüm.
Abi öküz gibi tıkladım ama ya.
Çok sonradan tıkladım.
Olabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ üstteki karttan Deniz abinin kanalına gitmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Yine kazanamadık.
Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.